Vay, ne güzel olmuş burası.
Ah canım. İyice tadını çıkar Pericim, olur mu? Gel bir içki falan alalım.
Ya bana acıyarak bakmaktan vazgeç Seda ya.
Buyurun efendim.
Neyin var senin? Allah Allah, manyak mısın nesin?
Bu yılın sürprizini Nedim'in ekibi yaptı. Değil mi Nedim?
Evet doğru Nedim.
Ya evet, öyle oldu.
İçki alır mısınız?
Onlar iyi çalıştı.
Afiyet. Teşekkürler.
Hayret bir şey ya. Dikkat etsene biraz.
Çok özür dilerim. Çok pardon.
Allah'tan beyaz şarap.
Pardon, kusura bakmayın.
Tut. Ben üstümü temizleyeyim, hemen geliyorum.
Hı.
E, pardon. Merhaba. İşte bakın yine karşılaştık.
Beni mi takip ediyorsunuz siz?
Yo, ben burada çalışıyorum.
Aa, gerçekten mi? Ben de.
Demek ikide bir bu yüzden karşılaşıyoruz. Bir daha karşılaşmamızın şerefine. Sizi bir daha bulamam diye ödüm koptu.
Hangi bölümde çalışıyorsunuz?
Ama ben şey... Genel müdürlük.
yirminci kata, kodamanların katı. Çok sıkıcıdır herhalde.
Hı hı, sıkıcı.
Ama burası iyidir.
İyidir, idare eder. Sen hangi bölümdesin? Sen de bende bir sakınca yok değil mi?
Yok canım, ne sakıncası olacak, satın almadan peri ben.
Peri. İsmin gibisin gerçekten. Bir görünüp bir kayboluyorsun.
Sizin isminiz neydi?
Kaan. Ama elini bırakmamı isteme benden, yoksa yine yok olacaksın biliyorum.
Merak etmeyin, buradayım ama elim lazım bana.
Sen de bana, sen de lütfen.
Ne yapıyor bu kız patronun yanında?
Ee? Buradaki işinden memnun musun?
Eh işte, alışmaya çalışıyorum.
Yoksa adam şahsen mi atacak bunu?
Kaan, çekiliş başlıyor. Gelir misin?
Sakın kaybolma.
Ne oldu? Ne dedi sana?
Çok hoş çocuk değil mi?
O kim bilmiyorsun değil mi?
Evet, beklenen an geldi. Çekilişi yapmak için şirketimizin ortaklarından yönetim kurulu üyemiz Sayın Belkıs Sedef Hanımefendi'yi ve Sayın C E O'muz ve yönetim kurulu üyemiz Kaan Karabudun'u buraya davet ediyorum.
Genel müdürlükteyim demişti.
He, genel müdürlükte çalışıyor. Holdingin sahibi o. Kaan Karabudun. Ne diyordu sana?
Benim biraz hava almam lazım.
Kaan, senin numaran kaç? Sana çıkmasın şimdi, yanlış anlaşılır.
Çıksın ya. <laughs> Yine yolda kaldım bugün.
Size iyi para ödüyoruz Sayın Karabudun. Cimrilik etmeyin ve değiştirin o arabayı.
Fikret Bey, babam israftan pek hoşlanmaz biliyorsunuz.
İlk numarayı çekiyorum. Önce bayanlar.